Yaklaşık 30 yıldır radyolarda sesi çıkan, hiç sesi kısılmamış, söylemi değişmemiş,
Evet. Evet.
söylediğinin arkasında duran ya da durmayan,
Ya da durma.
duruma göre şey yapan, boş yapan, kaç tane şey var, ne oldum dememiş, ne oldum demiş.
Evet. Boş yapan. Bunca yıldır ne oldum dememiş. Ne oldum demiş.
Kaç oluşum var yani hayatınızda?
Evet. <clears throat> Benim yok şahsen. Benim hayatımda.
Benim de pek yok.
Benim hayatımda
Hiçbir şey kazanamamış. Hep kaybetmiş.
evet. Benim hayatımda oluşum yok zaten.
Benim kendi oluşum yok.
Evet, senin zaten oluşun yok.
Oluşmamışım ben.
Oluşmamış mısın, oluşmamış mısın?
Oluşmamışım.
Mumuş, mumuş.